Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaza tespit tutanaklarını e-Devlet sistemi üzerinden nasıl görüntüleyebiliriz? Bunu anlatacağız. Bu sistem e-Devlet sistemine yeni yüklenen bir özellik arkadaşlar. Artık kaza tespit tutanaklarımızı görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. E-Devlet sistemine giriş yap diyorum. Açılan alanda T C kimlik numaramızı ve e-Devlet şifremizi yazıyoruz ve sisteme giriş yapıyoruz. Daha önce bir e-Devlet şifresi almadıysanız ya da oldu da şifrenizi unuttuysanız P T T'ye postaneye gitmeden nasıl e-Devlet şifresi alınır bunu anlatan bir video kanalımızda mevcut. Açıklama kısmından da ulaşarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Giriş yap dedim. Telefondan da giriyorsanız bu alanı görebilirsiniz. Merhaba, size nasıl yardım edebilirim arama kutucuğu. Buraya kaza tespit yazıyoruz arkadaşlar. Evet, maddi hasarlı trafik kazası tespit tutanağı sorgulama. Gördüğünüz gibi kaza tespit yazdığım andan itibaren çıktı. Seçiyorum. İki tip sorgulama karşımıza çıkıyor ama bundan önce önemli bir uyarı sizlere veriyor burada. Ben de okumak istiyorum. Bu hizmet sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi iki tarihinden itibaren gerçekleşen maddi hasarlı trafik kazalarına ait sadece trafik polisleri tarafından düzenlenen kaza tespit tutanaklarını sorgulanabilmektedir diyor arkadaşlar. Yani trafik polisleri tarafından düzenlenen ve sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi iki tarihinden sonra olan tutanakları görüntüleyebileceksiniz. Buradan sürücü olarak karıştığım ya da sahip olduğum aracın karıştığı kazalar olarak iki sekme mevcut. Hangisi sizin için uygunsa onu seçiyorsunuz ve sorgula dediğinizde kaza tespit tutanağı karşınıza geliyor arkadaşlar. Bu da E-Devlet'in yeni hizmeti olduğunu zaten söylemiştik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.